Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Topu yavaşça yuvarlıyor. Yerden bir şut. Adeta bir asker gibi geçit ve bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu. Ceza sahasına doğru. İşte bu kadar. Bunlar nasıl bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Yok böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oyuncu Busquets. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Oradan golü var. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç. Buzu yerle bir etti. kırk beş saniyeyi kale ufaldı. Gol olması zor. Güzel şut. Top, top akıl dolu bir vuruş. Her şey kafasını büyüttü. Top dağlara taşlara gitti. Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşu geldi. Sahalarda olmasını istemediğimiz bir hareket. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve son on saniyeye girdik. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta son anlar. Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vuruş. Ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi.